İşte bu görüntüler Manisa'da yaşandı. Beş buçuk aylık hamile bir kadın üç yaşındaki çocuğuyla beraber kocası tarafından sokak ortasında darp edildi. Bu görüntüler üzerine biz Tuzla T V olarak bugün kadına şiddeti masaya yatıracağız.
Yani yanlış, olmaması gereken, eğitimsizlikten kaynaklanıyor. Kişisel gelişimini tamamlayamamış insanların yapabileceği hareketler.
Kadını dövmek ne demek ya? Kadını dövdün, adam mı oldun? İnsan mı oldun? Öyle bir şey yok.
Nasıl engelleyeceğiz?
Dur diyeceksin, elinden alacaksın o şiddeti, bir yere bağlayacaksın ya da ibret olsun diye ortaya dikeceksin onu.
Tamamen eğitim ve yönetim eksikliği. Yani yasa boşluğu. Yasalar doğru dürüst düzenlense, kadın ve çocuk hakları gerçekten onarılsa kadına şiddet o kadar olmaz.
İnsanlara baktım. Ne kadar e, aslında o döven erkekle eşitlerdi. Müdahale etmedikleri için ve gerçekten artık insanlığımıza üzüldüm. Nereye gittiğimizi bilmiyorum.
Ben o olayla karşılaştığım gün bin dokuz yüz doksanlı seksenli yıllardaki sahip olduğumuz değerlerin, ahlakın ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Anladım ve gözlerim doldu benim.
Benim bir eğitimci olarak görüşüm, insanların iyi bir eğitim alması gerekir. Ta çocukluktan bu insanların kadın olsun, erkek olsun iyi bir aile düzeninde yetişmesi lazım.
İlk önce erkeğin eğitilmesi gerekiyor. Erkeğin eğitildikten sonra dünyanın daha güzel ilerleyeceğini düşünüyorum. Benim de bir oğlum var on yaşında. Ee, ilk önce kızlara nasıl davranması gerektiğini, kadın öğretmenlere karşı ne kadar saygılı olacağını öğretiyorum.
Çok kötü bir şey. Bu insana, kadına, hayvana ne olursa olsun, ne tür canlı olursa olsun şiddet çok çirkin. Ee, ben bu ülkede kadınların eğitilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü o erkekleri yetiştirenler anneler. Anne yetiş düzeldiği zaman o çocuk da büyük bir ihtimalle düzelir. Ben böyle düşünüyorum. Şiddet çok çirkin ve kınıyorum.
Valla çok kötü bir durum. Ya bunun için hani eğitim çok önemli. Bir de aslında kanun açısından yani buna e, suçluların cezanın çok ağırlaştırılması lazım. Çok daha buna kontrole çıkması lazım.
İnşallah bir daha olmaz diyelim valla.
Yazık günah. O da bir can. Değil mi? Madem ki senin karın bu senden kaçıyorsa demek ki sende bir şerefsizlik sende. Öyle değil mi?
Yanında da üç yaşında çocuğu var.
üç üç yaşında çocuğu var. Çocuk ne olacak? Öyle, büyüyünceye kadar o hatıra, anı hep yaşayacak yani.
Bir kere kadına şiddet acizliktir. Yani e, şöyle söyleyeyim, bir, bir kadına şiddet uygulamak bir anneye uygulamaktır yani. Sonuçta bizi doğuran bir anneye uygulamaktır. Bir insan annesine nasıl el kaldırır? E, dolayısıyla ben onlara insan olarak da bakmıyorum.
Bunu yapan insan, insan değil. İnsan demekten utanıyorum ben yani. Ben erkekliğimden utanıyorum. Yani ben otuz yıllık evliyim. Ben eşime bir el kaldırmış değilim. Yani bu zayıflıktan mı oluyor yoksa yaşadığımız e, olaylardan mı oluyor? Ama dediğim gibi hükümetin bu konuda muhalefetin el atması lazım. Bir an önce yasa çıkarması lazım.